Biliyor musunuz? Kızımın on dokuzuncu yaş gününden beri ilk kez başımı yastığa huzurla koydum. Harun Bey, adaletin yerini bulması için üstüme düşen ne varsa söyleyin, gözüm kapalı yaparım.
Aslında ben de biraz bunun için davet ettim sizi. Gözünüzü ne kadar kapayabilirsiniz Bahar Hanım?
Anlayamadım.
Gözüm kapalı yaparım biraz ağır bir cümle. Özellikle ailevi bağları olanlar için zorlayıcı, duygusal bir cümle.
Biraz daha açık konuşabilir misiniz?
Mesela adalet için eşinize de gözünüzü kapayabilir misiniz? Bahar Hanım bakın, kelimeleri de dikkatli seçmeye çalışıyorum. Özellikle eşinizle ilgili konuşurken.
Kelimeleri dikkatli seçmekten konuya giremiyorsunuz Harun Bey. Rahat olun, zaten her şey ortada. Kibar olmanıza gerek yok. Adliyeye girerken de söyledim. Eğer çocuklarım olmasaydı, eğer oğlum bu kadar küçük olmasaydı, Hale Ilgaz ve Banu ile birlikte Timur'un da adalet önünde hesap vermesi gerekirdi. Ben anlayışınız için size tekrar teşekkür ederim. Kızım ve özellikle oğlum için. Ben ne dersem diyeyim. Siz beni dinlemek zorunda değildiniz. Timur'dan da şikayetçi olabilirdiniz ve ben bunu anlardım.
Aslında ben bambaşka bir şeyden bahsetmek istiyorum size.
Baba yarası olan kadınlar yanlış erkekleri seçer.
Niye öyle bakıyorsun Bahar? Bahar cevap versene, delirtmesene adamı ya. Niye öyle bakıyorsun diyorum.
Harun Bey, sizden biraz daha zaman rica ediyorum. Düşünmek için. Onun için değil. Kendim için değil. Çocuklarım için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.